Evet. Şimdi herkese bir merhaba. Merhaba.
Ah.
Merhaba.
Abi da bi bi da bi.
Elini de salla, bay bay yap hadi.
Abi ya.
Hangisini giyeceksin? Seç bakalım. Sağ mı sol mu? Göster bakalım hangisi? Hadi. Bu mu? Hangisi? Bu. Bu mu? Bu mu? Tamam, onu giyecekmiş Nisa. Hadi çıkartalım. Kaldır bakalım kolunu. Hoppa. Aa! Aa! Çok güzel oldun sen.
Mimi. Mimi.
Tamam, otur şimdi.
Mimi.
Cii.
Mimi.
Nerede kaldın Mimi? Burada. Peki, şimdi seninle şarkı söyleyelim mi?
Mimi.
Emziği çıkarman gerekiyor ama. Bir şarkı söyle bakalım.
Mimi. Mimi.
Emziği bir at bakayım. At bakayım. Aferin sana be. Sen arabaya mı bindin?
Araba.
Büyük arabaya mı bindin? Hı?
Mavi.
Mavi arabaya bindin. Peki, bir şarkı söyleyelim seninle.
Mini mini mini.
Evet.
Pat.
Mini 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 bir kuş varmış. Nisa, kurbağayı söyleyelim mi?
Bua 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 bua.
Hadi. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Telefonda kim var? Hah!
Man.
Kim var orada?
Man.
Sen mi varsın orada?
Man.
Aa, inanmıyorum.
Man.
Saçlarına bak bakalım. Bak bakalım.
Wow.
Wow, wow, bu gerçekten çok güzel. Şimdi krem zamanı. Elini aç bakalım. Aç elini. Krem vereceğim. Ona mı sürelim? Getir. Benim için bir kere avokado der misin? Avokado. Ala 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 ala. <laughs> Al bakalım kremini. Al kremini. Sür. Tut. Sür. Wow. Nisa, bu gerçekten çok eğlenceli sanırım. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Kaldır kafanı böyle. Ben ben. Oo. Krem mi sürüyorsun sen kendine? Bravo sana. Ben yardımcı olayım mı sana?
Mana mana.
Eline eline getir, eline sürelim. Heh. Sür hadi.
Evet. Yüzüne de sür. Wow. Sür yüzüne. Telefona bak. Nisa. Hah. Nisa kremle el baskısı yapamazsın ama. Hadi bir tane şarkı söyleyelim.
Mini mini mini.
Buraya bakıp da söyler misin bak?
Mini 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 mini.
Sen oraları ne yaptın Nisa? Ha, Nisa sana bir şey soracağım. Sen neden bu kadar çok ağlıyorsun? Nasıl ağlıyorsun sen? Göster bakayım nasıl ağlıyor. <laughs> Ah, hadi gidelim şimdi, tamamız. Hoşça kal yap herkese.
Babi.
Hoşça kalın. Öpücük de ver iki elinle. İki elinle. Oh, wow yap.
Wa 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 wa.
Çok güzelsin Nisa.